Merhaba arkadaşlar, İnternetten Kurs adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle hangi web siteleri daha iyi para veriyor onlara anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar sağ tarafta altta zil var. Zile basarsanız videolarım çıktığında haberdar olacaksınız. Üye olursanız, abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar başlayalım. E, Affiliate'i herhalde biliyorsunuzdur. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Para kazanma siteleri adlı sayfamda bütün para kazanmayla ilgili bütün siteler ve kurslar ve videolar ve her şey var arkadaşlar. Burada buraya girebilirsiniz ve e, bütün videolar falan buradan inceleyebilirsiniz. Buralara basıyorsunuz tabi. Burada anlattıklarımla ilgili bütün konularda var. E, forumlarını, forumlara katılarak sorularınızı her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk size tanıtmak istediğim Digiş, Digistore. Digistore arkadaşlar bu affiliate programı. Şurada bakın, e, şurada Eigene Chef diye bir altı tane e-kitap var. Bu Türkçe kitap arkadaşlar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Ee, alır satarsınız veya bunu direktmen e, başkasına satarak yüzdelik alırsınız arkadaşlar. White Label E-book und glücklich. Und glücklich. Bunu da alabilirsiniz. Üzerinde çalışma yaparak, bu Almanca arkadaşlar yalnız, bu yukarıdaki Türkçe. Ee, bu Almancayı üzerinde çalışma yaparak tekrar Amazon'da veya başka yerlerde, başka sitelerde satabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar Digistore'a geldiğimiz zaman burada Marktplatz'a giriyoruz. Bu Almanca arkadaşlar, İngilizceye de çevirebilirsiniz buradan. Burada istediğiniz konuyla ilgili bir tane ürün veya beş altı tane istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yok ben abi e, Almanca bilmiyorum filan derseniz veya İngilizce, bunu bu şekilde indirirsiniz, kopyalarsınız şu şekilde. Google Translate'e giderseniz bakarsınız. Bunun da e, zor bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar bakın burada direktmen buraya gidiyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Tabii öncelikle üye oluyorsunuz. Bu her yerde bilinen bir şey. Bunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. İster sitelerde, ister e, YouTube'da, ister Instagram'da her yerde reklamını yapabilirsiniz. Bundan alacağınız para arkadaşlar bakın. yüz kırk sekiz euro bir tanesinden. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Storno Quote demek yani Storno, yani adamlar alıyor, ne beğenmedim diye geriye gönderiyorlar. Bunun ne kadar azsa o kadar sizin için iyi. Şimdi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Storno, Zotien, Storno'ya mesela Storno Quote veya popülerliği olanları başa alabiliyorsunuz. Buradan da Storno Quote'ye bakıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın şimdi burada sıfır. Bunu seçebilirsiniz. Ama popüler olan bir şeyde tabi popüler denilen yani ünlü, çok satılan ürünler. Buradan da bunlara dikkat edin arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Ürünü. Bunlar hepsi dijital arkadaşlar. Sofya, dille ilgili, sporla ilgili kurslar. Bunu alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz ve e, istediğiniz yerde pazarlayabiliyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Burada mesela kırk altı yetmiş yedi veriyor. Bu bir şekilde. İkincisi arkadaşlar şu Copcart. Copcart. Burada da arkadaşlar Türk ürünü var. Türk ürünü bu product, yani şey ürün, elle tutulabilen bir ürün. Bunu yalnız sadece Almanya içinde satabiliyorsunuz. Bu dijital ürün beş bin YouTube, beş bin dolar YouTube'dan kazanma formülü. Bu e, kurs arkadaşlar, bunu sattığınız zaman e, aşağı yukarı sekiz euro veya, veya on euro almanız lazım. Bunu satarsanız satıyorsunuz, on euro cebinize kalıyor. Burada da internetten başarılı olmanın sırları. Bu kitap e-kitabı arkadaşlar. Bunu da satabiliyorsunuz. Ee, bundan da kazancınız bilmiyorum. Herhalde üç euro, üç euro olması lazım. Buradan Marktplatz'a gittiğiniz zaman arkadaşlar buradan istediğiniz ürünü bulabiliyorsunuz. Bu da e, tabii Copcart şurada yazılı arkadaşlar. Copcart. Bu sadece Almanca. Burada Aynı formülde arkadaşlar. Burada ürünü buluyorsunuz. Bewerbing yazıyorsunuz. Mesela buradan üstüne bastığınız zaman bakın kopyaladı. Kopyaladığınız e, linki paylaşıyorsunuz. Alan olursa size ne kadar veriyor? Mesela şurada şuna bakalım. on dokuz on dokuz doksan beşe satılıyor. Size dokuz doksan sekiz veriyorlar arkadaşlar. Burada mesela şu kişi ürünü yetmiş liraya satıyor. Size yedi lira veriyor. Çok az. Buna geçin arkadaşlar. Yani buradan da biraz önceki Türk ürünlerini e-kitabı veya YouTube'la ilgili yazarsınız arkadaşlar. Şuradan girelim. Tekrar göstereyim. beş bin YouTube kazanma formülü diye yazarsınız. Ha bakın şurada heh, şu yirmi euro da on euro veriyoruz arkadaşlar. on euro kazanıyorsunuz. Kursu sadece Türk e, Instagram'da filan reklamını yapıyorsunuz. Diğer ise tabi bunlara üye oluyorsunuz öncelikle arkadaşlar. Diğer ise Admita, Admitat Admitat Admitat. O da güzel bir şey. Burada arkadaşlar buna üye oluyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur çoğu, çoğunuz. Ee, burada ürünlerini seçiyorsunuz. Ürünleri diyorum. E, firmayı seçiyorsunuz. Ürünlerin reklamını yapıyorsunuz. Ee, isterseniz sayfalarda sayfalarda bu ürünleri koyarak yüzdelik alıyorsunuz veya e, tıklama başına para alıyorsunuz. Değişik değişik şeyleri var arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Admitat. Bu da güzel bir e, affiliate firması. Ama dediğim gibi öncelikle e, Digistore ve CopeCart'ı seçerseniz daha iyi olur. Diğerisi, diğer ise arkadaşlar <laughs> pardon, e, ClickBank. ClickBank'i çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Bu şekilde buna üye oluyorsunuz. Benim videolarda var. Udemy'de de Hakan Uytan dediğiniz zaman Udemy'de e, bedava kurslarında var. E, ClickBank'e giriyorsunuz. Üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra arkadaşlar ClickBank. ClickBank'i çoğunuz biliyordur tabi. Ee, burada bakın e, dil seçiyoruz. Türkçe yok. Samsung televizyon alıyorsunuz. Onda bile Türkçe yok. Yani ne kadar aslında Türkçenin olması lazım gerekirken yok arkadaşlar. Bu da ne kadar dışlandığımızı gösteriyor. Neyse. E, kapatalım bu konuyu. E, buradan konuyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan bir tane seçelim. Seçtik. Hangisini beğeniyorsunuz? Yani biraz da bilginiz olması lazım. Seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arkadaşlar Generator Hoplinks'i basıyorsunuz. Buradan şunu tıklıyorsunuz. E, kopyalıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bu ürünü pazarlayabiliyorsunuz. Yani pazarlama derken linkini paylaşıyorsunuz. Alan olursa siz de kazanmış oluyorsunuz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Diğer sayfamız, diğer sayfamız ise arkadaşlar Max Bounty. Buna da üye oluyorsunuz. Bunda da ürün, ürünleri satabiliyorsunuz ama bunlar gerçekten çok, ne diyeyim, pimpirik diye <laughs> artık ürünlerini satabiliyorsunuz, üye oluyorsunuz. Hatta adamlar sizi de arıyor. Size buradan e, üye olup olamayacağınızı ve sizin hakkınızda bilgi al-, alıyorlar. Ben e, üye oldum. Telefon falan gelmedi ama e-mail geldi. E, burada üye olabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da ürün bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu ise J V Zoo nokta com. Arkadaşlar burada da tabii üye oluyorsunuz. Burada da e, diğer Digistore gibi sayfalar, sayfalarda Digistore gibi ürünleri e, gösteriyorlar. E, buradan link alıyorsunuz. Linkleri reklam olarak kullanıyorsunuz ve kişilerden e, yani pro, e, provizyon diyorlar. E, yüzdelik alıyorsunuz. Buradan da birçok ürünü bulu-, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada productları önce tabii e, üye oluyorsunuz. Ondan sonra buradan arıyorsunuz. Marketplace'e gidiyorsunuz. Buradan ürünleri bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu ürünleri alıp e, kendiniz de satabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mesela satıyorsunuz. E, ne diyor adam? Bunu yüz defa satabilirsiniz diyor. Siz bunu alıyorsunuz. yüz defa satabiliyorsunuz ve e, bir defa alıyorsunuz. Bundan mesela ne diyeyim, elli, elli dolar verdiniz. elli dolara bitti. Ve siz bu ürünü yüz defa daha satabiliyorsunuz. Eğer e, anlaşmada bu varsa okuyorsunuz. Anlaşmada yüz defa satabilirsiniz diyorsa yüz defa satıyorsunuz. Ne diyeyim, yüz çarpı elli beş bin mi yapıyor? beş bin dolara kazanıyorsunuz. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz bunu da. Buradan da istediğiniz ürüne bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer program, bu da çok güzel. Bu gerçekten benim sevdiğim programlardan teki, tekidir. Diğer programlar, program arkadaşlar, diğer program arkadaşlar offer vault nokta com diye yazılıyor. Burada da, burada da görüyorsunuz. Burada da aynı J V S O gibi Ürünleri seçiyorsunuz. Zaten e, en çok satılan, en çok satılan ürünleri başlara yazmışlar arkadaşlar. Aynı Google sistemi. En çok satılan, en çok yürüyen e, ürünleri başa koyuyorlar. Buradan e, satışlarınızı istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu ürünleri satabiliyorsunuz. Bununla ben fazla uğraşmadım ama tabii ki e, tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şunu anlatayım arkadaşlar. Burada tabii ki e, linki alıyorsunuz. Tamam, her tarafta Instagram'da, Facebook'ta, carta curta vereyim diye düşünmeyin. Neden? Arkadaşlar mesela bir konuyu biliyorsunuz. Hangi konuyu biliyorsunuz? Ne diyeyim? Dating, buluşma veya business veya e, bir tane yemeklerle ilgili bir şeyi e, çok iyi biliyorsunuz. Bilginiz var yani. Bilginiz olan ürünü seçin. Bu ürünü seçtikten sonra size kendinize bir sayfa ayırın. Eğer gerçekten kendiniz sayfa yapamıyorsanız ben bu konuda yardımcı olurum. Altta link verdim. Kolay sayfa yapımı diye veya Udemy'de kolay sayfa yapımı diye Hakan Oytan yazın. Zaten çıkar veya para kazanma sitelerinden de girebilirsiniz. Orada da var. Arkadaşlar yapacağınız bir site kurmak. Siteyi yani insan annesinin karnında öğrenmiyor bunu. Ben bile yani kısa bir sürede öğrendim. Vereceğim alttaki linkten arkadaşlar bu web sayfası yapımını ve bu programı alın. Bu program gerçekten çok basit. sekiz yaşındaki çocuk bile bu programla bir sayfa yapar. Bir sayfa derken on beş tane domainli olursa on beş tane sayfa yapabiliyorsun. bin tane de yaparsınız ama subdomainli olursa. Ama adamlar size on beş tane domaini ücretsiz yani bağlama izni veriyor. Funnel yapabiliyorsunuz. Otomatik e-mail yollayabiliyorsunuz bu programda. Binlerce sayfa yapabiliyorsunuz. Kitap kabloları yapabiliyorsunuz. Video çalışması yapabiliyorsunuz. Yapıyorsunuz da yapıyorsunuz. İsterseniz yani linkten girerek, alttaki linkten girerek ekstra yazacağım web sayfası yapma programı diye. Buradan girerek inceleyin arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bildiğiniz konuyla ilgili bir tane sayfa hazırlayacaksınız. Yok abi ben içeriklerini yazamam derseniz bana yazın. E-mail ile ben size onları yazarım. O da sorun değil. Tabii küçük bir ücret alırız, o başka. Ee, isterseniz sayfayı da yapabilirim. Yani bunlarla ilgili her şeyi gösterebiliriz arkadaşlar.
Sayfalarla arkadaşlar e, tabii şimdi şöyle bir olay var. Bir şey hemen bugün yarın olup hemen müşteriler gelecek, satış olacak diye bir şey yok. Beklemeniz lazım arkadaşlar. Reklamını yapmanız lazım. YouTube'dur, Instagram'dır, TikTok'tur. Bunlarla reklamını yapmanız lazım ki kazanasınız. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sağ tarafta zil var. Zile pıtlatıp <laughs> tıklayıp üye olursanız sevinirim. Zile bastığınız zaman her video da sizlere haber verilecek. Yani e, izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ümit ederim bu e, video size yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.